Onuachu bu takımın en değerli oyuncularından bir tanesi. Onuachu gol atmayı çok seviyor ama aynı zamanda e, bence oynamayı da çok seviyor. Yani topla e, iletişimi, topa dokunmak çok istiyor ki kaldı ki bizim oyunumuzda ona verdiğimiz rol bu. E, kolay değil, şöyle kolay değil. E, ligin belki de en sert savunması yapılan oyunculardan bir tanesi Onuachu. Dolayısıyla o anlarda o zaman kaybetmesi, ikili sıkıştırma önden arkadan olduğunda bu kolay bir şey değil ama Onuachu bunu yapabilir mi? Kesinlikle yapabilir. Ee, Onuachu'nun geçen sene, geçen hafta konuştuğum şey aslında şu. Onuachu, bu Onuachu ile ilgili, o konuyla ilgili herhangi bir e, soru işareti bile yok. Onuachu da bunu biliyor. Oyuncular bunu biliyor yani nerenin kimin ne eksik yaptığını biliyorlar. Onuachu topu tutup bizim opsiyonlarımızı kullandığında, kullanabildiğimizde tekrar ona box etrafı ve içerisinde vuruş şansının geldiğini çok net biliyor. Bunun için çaba sarf ediyor mu? Kesinlikle çaba sarf ediyor. Bugün bence olağanüstü şöyle oynadı. Top rakipteyken ki e, baskı hızı normalde Onuachu'nun size'ı ve fiziksel özelliği hani bu baskıyı başlatamaz ki geçen haftalarda e, bununla ilgili sıkıntılar yaşadığımızı söylemiştim. Ama bugün e, ben Onuachu'nun performansından çok çok memnunum. Onu söyleyeyim. Çok top kaybetmesi kaybedecek. Benim oyuncularım top kaybedecek. Kaybedecekler. Fakat ön baskısı mı? Zorlayabildiği kadar. Kesinlikle bugün hemen hemen hepsi Onuachu başta olmak üzere yani o ön alan baskısının iyi olmasındaki birinci sebep Onuachu. Yani bugün olumlu dediğim şeyin başında Onuachu var. Dolayısıyla ona da buradan teşekkür etmek lazım. Gol her zaman atar. Bizim için çok değerli bir oyuncu Onuachu.